Ne oluyor? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey beyim.
Bir şey olduğu belli ama ne?
Nusret,
Anne?
çok önemli bir meseleyi derhal konuşmamız lazım.
Ne oldu anne?
Ailemizle ilgili çok özel bir konu.
Hepiniz depoya. Oradaki işleri halledin hadi. Çabuk. Ne oldu anne?
Dünyadan haberin yok, öyle değil mi? Oku. Oku da ne olup bitiyormuş öğren.
Bağımsız belediye başkan adayı Nusret Güldalı'nın nişan saatinde müstakbel nişanlısı Leyla Hanım'ın davetlilerin kendisini beklediği sırada şehrimizin önde gelen şahsiyetlerinden Mehmet Demir'le gözlerden uzak bir yerde buluştuğu görülmüştür.
Rezalet. Kepazelik. Ailemizin şerefi iki paralık oldu. Bu işi hemen bitiriyorsun Nusret. Ne yapıp edip nişanı atıyorsun. Yoksa annelik hakkımı helal etmem. Bu kız sadece aile şerefimize değil, senin siyasi geleceğine de zarar verecek.
Varlıklar sayılarına göre üçe ayrılır. Bir. Tekil isim. İki. Çoğul isim. Üç. Topluluk ismi.
Elif.
Çoğul isimler.
Elif.
Aynı cinste olan varlıklardan birden fazlasını anlatmada kullandığımız
Dün gece az uyudun galiba. Ablana kavuşunca uyku vaktini unuttun değil mi?
Unutmadım, uyuyamadım, korktum.
isimlerdir. Bu isimler lerler
Neden korktun?
Köpeklerden gelip ısırırlar diye.
eklerinden bir tanesini alırlar.
Köpekler evinize nasıl gelsin?
Örnek: arabalar, taşlar, kalemler.
Gece evde yatmadık ki, sokakta yattık.
Sokakta mı?
Hı hı.
Abartma anlamı. Çocuk ateşler içinde yanıyordu. Teklik anlamı.
Ben bakarım. Nusret. Hoş geldin. Bu saatte fabrikada olduğunu sanıyordum. Nusret, bir şey mi oldu?
Konuşmamız gerek.
Ee, gel.
Bahçede konuşalım.
Nişan günümüzde neredeydin? Cevap versene, neredeydin?
Nerede olacağım? Evdeydim tabii. Hem bu ne biçim bir soru?
Ne biçim bir soru? Peki, başka şekilde sorayım. Nişan günü evden ayrılıp bir yere gittin mi? Buradaki habere göre gitmişsin. Burada yazılanlar doğru mu Leyla? Gerçekten. Nişan saatinde Mehmet'le görüştün mü? En özel günümüzde, burada herkes seni beklerken o adamla ne işin vardı? Cevap versene Leyla! Nişan günümüzde adamla neden görüştün? Sana kendi hayatımdan daha fazla değer veriyorum. Ömrümü seninle geçirmek istiyorum. Seni her şeyden, ama her şeyden çok daha fazla seviyorum. Ama aptal yerine de konmak istemiyorum. Şayet bu doğruysa, nişan saatinde Mehmet'le görüştüysen, gururumu ayaklar altına aldın. Şimdi bana gerçeği söyle. Burada yazılanlar doğru mu?
Doğru değil. O gün Mehmet'le görüştüm. Ama burada yazıldığı gibi bir sebeple değil.
Söyler misin? Nasıl bir sebep seni nişan gününde onunla bir araya getirir?
Daha öncesinde Mehmet nişan merasimine katılmak istedi. Fakat ben reddettim. Uygun olmaz dedim. O da nişan hediyesini vermek için beni davet etti.
Sen de gittin öyle mi? Biz burada seni beklerken üzerinde nişan kıyafetinle ona gittin.
Kabalık etmek istemedim. Hediyesini verdi, hemen döndüm zaten.
Bu da senin bana hediyen.
Ah Leyla ah. Ne yaptın sen? Ne yaptın?